İyi akşamlar dostlar. Defter değerinin altında kalan BIST 100 hisseleri arkadaşlar. Hemen ufak bir açıklama. Bu arada arkadaşlar verileri de onu da söyleyelim. Stockes Pro'dan aldık. 19.11.2024 Stockes Pro'dan arkadaşlar bakarsınız yine. Twitter'da adresi de vardır. %1'in altına demek arkadaşlar şirketin piyasa değeri defter değerinden daha düşük olabilir. Bu durumda şirket defter değeriyle kıyaslandığında piyasa tarafından düşük değerleniyor olabilir. Ancak bu mutlaka bir yatırım fırsatı anlamına gelmiyor. Şirketin finansal sıkıntılar içinde olduğunu ya da büyüme potansiyelinin sınırlı olduğu anlamına da gelebiliyor arkadaşlar. İlk önce bu hatırlatmayı zaten not düşmüşler. Baktığımız zaman arkadaşlar birin altında olan hisselere Göldaş arkadaşlar %1'e yakın, Vestel Beyaz, Koç Holding, Tukaş, Doğaş, Akol, Şok Marketler, Halkbank, Ereğli, Odaş, Alarko, Alarka arkadaşlar, Petkim, Şişe, Ecilç, Sahol, Türk Hava Yolları, Akfen Yenilenebilir Enerji, Kardemir D, Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Dohol, EKGYO, Cante, Bera, Vestel, Akfen arkadaşlar Gayrimenkul, RGS ve Zoren arkadaşlar. En düşük defter değerine sahip Zoren arkadaşlar %0.40'ın altında gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar inşallah. Bakalım ileriki dönemlerde inşallah defter değerinin üzerine çıkacak ataklar gerçekleştirebilirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.